Merhabalar. Hepiniz yeni hafta başlamadan önce DAX endeksi ve gümüş yorumuma tekrardan hoş geldiniz. Şimdi Gann tayfı üzerinden öncelikle DAX'ı, sonrasından da gümüşün teknik analizine bakacağız. Öncelikle DAX'a bakacak olursak günlük grafikteyiz arkadaşlar. Şurada 15.528 ile 15.746 arasında bir pembe bant görüyoruz. Bu geçiş bandının üzerine attığını görüyoruz kendini. Fiyat şu anda 15.746 direncini kırarak görüyorsunuz şuradaki direnci kırarak üzerinde kalmış durumda Cuma gündeki kapanışıyla beraber. Şimdi bunun üzerinde kalıcılığını sağlarsa, 15.746 üzerine kalmaya devam ederse o zaman şuradaki oluşan gördüğünüz bant içerisinde hareketine devam edecektir. Bu yukarıda bandı 15.746 üzerinde kaldığı sürece şuradaki 16.323 arasında bir bant oluşuyor. Bu bant içerisinde hareketini sürdürebilir. Bunun üzerinde de yine yeni bir bandımız 17.117 bandı var. Direncine kadar oluşan bir bant var. Bu da 144 box'ımızın hesaplamış olduğu bir veri, yani oluşan yeni box'lar arkadaşlar. Tabii ki de bu senaryo 15.746 üzerinde fiyat kalıcılığını sağlarsa bu senaryonun gerçekleşebileceğini buradan görüyoruz arkadaşlar. Şöyle bir saatlik grafiği alalım. Saatlik grafikte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şuradaki destek tepkileri direnç üstünde kaldıktan sonra devam ediyor ve 15.746 üzerinde seyrediyor ve bunun üzerinde de kaldığı sürece buranın destek olduğu halinde şuradaki 16.323 direncine kadar oluşan bir bant arasında hareketini sürdüreceği anlamına geliyor. Ama 15.746 altında kalıcılık altına inerse ve bunu tekrardan direnç yaparsa şunun gibi bir harekette, o zaman buradaki geçiş bandı içerisindeki hareketi takip edeceğiz. Geçiş bandı içerisindeki hareketi 15.595 desteği bunun altında 15.746 altında kalıcını sağlarsa 15.595'ten görmüş olduğunuz gibi şunun gibi tepkiler buradan gelebilme ihtimali var. Sonrasından da belki de 15.746 direncini eğer aşağı yönlü gelirse tekrardan buradan tepki alıp kırmayı deneyebilir. Bunun altında da kalıcılık sağlarsa o zaman 15.528 var. 15.528 Desteğini de aşağı yönlü kıracak olursa o zaman alt banda geçişini devam ettirecek ve alttaki bantta hareketine devam edecek arkadaşlar. Kısacası DAX endeksinde şuradaki 15.528 ile 15.746 arasında oluşan bir geçiş bandının önemi çok büyük, oldukça önemli. 15.746 üstünde kalmaya devam ederse o zaman 16.323 arasında oluşan bir band içerisinde hareketini sürdürecek. Ama tekrardan 15.746'nın altına indiği sürece indiği zaman o zaman 15.528 desteğine kadar geri çekilebilir. Bu band içerisinde hareket edebilir. 15.528'in altını da inerse ve bunun altında kalmaya devam ederse o zaman onun altında ilk dirençleri 15.352, ondan sonraki direnci ise 15.109 seviyesi olacaktır. 15.109 desteği de burada önemli desteklerden birisi. DAX endeksi ile yaptığım Gann tayfı analizim şimdilik bu kadar. Geçiyoruz gümüşte, gümüş analizimize. Gümüş analizimizde de günlük grafiğe bakıyoruz arkadaşlar. Günlük grafikte bir cuma günden hepiniz biliyorsunuz şuradaki 25.82 seviyesinin altında kalmaya devam etti. Buranı direnç yaptı ve volatil bir şekilde aşağı yönlü satışlar geldi ve düşüşler devam edecek gibi de duruyor. Çünkü 25.82 direnci olduğu sürece 23.70 desteği bizim altta önemli bir desteğimiz arkadaşlar. Görüyorsunuz fiyat şunun altına indiği zaman günlük grafikteyiz arkadaşlar. Şöyle bir kırdığı zaman ta ki 23.70 seviyesine kadar desteğine kadar gelmiş ve buralardan desteği toparlayıp yukarı yönlü tekrardan 25.82 çizgisine kadar olan bandın sonuna kadar tekrardan geliyor destek tepkileriyle birlikte. Eğer 25.82 direnç olmaya devam ederse o zaman bizim takip edeceğimiz seviye 23.70 seviyesi olacaktır. 23.70 seviyesi de oldukça güçlü bir destek gümüşte. Görüyorsunuz düşüşlerdeki tepkileri buralardan almış ve şuradaki desteklerden de buradaki destek tepkisinden de anlaşılacağı üzere bu bant içerisinde hareketinde 23.70 desteğine kadar geri gelebilir ve buralardan destek tepkileri gelebilir. 23.70 destek olduğu zaman da 25.82 direncini takip ediyor olacağız. 25.82 direncini şuradaki direnç oluşumundan görebiliyoruz. 25.82 ile 26.05 arasındaki bir direnç bandını kırıp geçebilirse o zaman bunun üstünde kalıcılığını sağlarsa o zaman gümüşte yukarı yönlü hareketleri devamını bekleyebiliriz. Şuradaki desteklerden anlaşılacağı üzere Şu güçlü direnci kırarsa, buraların destek yaparsa o zaman bizim bir üst banttaki harekette 27.54, şu büyük bantta 27.54 seviyemiz var. 24.50, 27 pardon 27.54 seviyesi bu üst banttaki direncidir. Bunun üstüne de çıkarsa o zaman şuradaki geçiş bandı var. Geçiş bandı içerisinde de 29.25, onun üzerinde de 32.69'a kadar uzanan şu pembe bandın üzerinde bir bant bulunuyor arkadaşlar. Şimdi bizim gümüşte takip edeceğimiz seviyeler şuradaki 23.70 desteği. 23.70 desteğine kadar gelirse, buralardan tepki alırsa ve üzerinde kalmaya devam ederse 25.82 direncini tekrardan bant içerisinde deneyebilir kırmayı. 25.82 ile 26.05 seviyesi üstünde de kaldığı sürece o zaman yükseliş devam eder. Burada yükselişinde 27.54 bu bant sonrasında direnci var. 27.54 direnci üzerinde de görüyorsunuz şurada bir pembe bant oluşumu var. Pembe bant oluşumu buradaki bant geçiş bölgesi diyebilirim. Bunun üzerinde de 29-25 direnci var. Bunun üzerine çıktığı zaman da şu üstteki oluşan 32-69 direncine kadar oluşan bir bant içerisinde hareketini sürdürebilir arkadaşlar. DAX endeksi ve gümüş analizim şimdilik bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Beni izlediğiniz için herkese çok çok teşekkürler.